Merhaba arkadaşlar, ben Orjinal Oyuncu'dan Yavuz ve bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in yeni bölümündeyiz. Galiba Türk team var çünkü Skype falan vardılar birbirlerine. Ama bence dağılırlar. Ee, çünkü onlar Türk. Yani iyi, oynam iyi oynamıyorlarsa dağılırlar da. Ee, <laughs> ortadan falan. Seviyorum bu map'i ben. Epic falan bilmiyorum ama yine de seviyorum yani. Epic falan bilmiyorum ama. Bu arada chest'ten set çıktı demin ama hiçbir şey kapamadım. Bir tek yemek kaptım ya, utanayım. Şöyle, şöyle gidelim. Şurada chest var, onu da alacağım. Yani C T R L'ye basınca hızlı falan yüzüyor ama bende Optifine var. Ne yazık ki. O yüzden hızlı falan yüzemeyeceğim. Optifine olduğu için. Ya, e, hem hızlı uçuyorsunuz Creative modda, hem hızlı falan yüzüyorsunuz işte C T R L'ye basarak gittiğinizde. Ama ben Optifine olduğu için işe yaramaz herhalde. Bilmiyorum. Şöyle chest var, tamam. Bana epic chest lazım. Normal chest bir işe yaramaz. Full leather olurum, kalırım normal chest açarsam. Epic chest lazım insana. Evet. Normal chest'ten çıkan item. Hop. Ver bakalım. M C S G e, yeni epikler falan gelmiş ama ben hiçbirini bilmiyorum. Öyle. Yani daha çok epic chest sayısı arttırılmış galiba ama bilmiyorum işte. Nerede olduklarını. Uzun zamandır girmediğim için şu en son M C S G videosundan önce girmiyordum. Ondan biraz birkaç gün önce girmiştim. Bir iki kere, o kadar. Daha girmemiştim. Ondan önce. Şöyle. Neyse, okumuz var en azından, beş tane olsa o da iyidir. Tabii epic chest çıksa ne güzel olur. Ama çıkmıyor. İnadına çıkmıyor epic chest falan.
Dipte chest yok. Şuradakini alalım. O da epic değil. Epic yere chest koyuyorsunuz ama epic değil. Anlamıyorum mantığınızı. Ben anlamıyorum sizin mantığınızı. Ya tamam, epic chest'lerden iyi item çıksın da. Arada sırada normal chest'lerden de çıksın yani. Anlamıyorum. Hive M C'de bu map'i bayağı seviyorum ama M C S G'de sevmiyorum. Sonunda Iron. Abi yok. Böyle benim kazanmam imkansız. Full leather bile değilim yani o derece. Iron Sword yapsam neyime yarayacak? Adam gibi zırhım yok. <laughs> Öh kaç kaç. Gelme ya, bana gelme. Bana, bana niye atıyorsun? Ona at. Ya ona at hacı ya, bana niye atıyorsun? Şerefsizlik yapma da. Türkmüş o abi. Çok soru. Vay şerefsiz. Hop. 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 Uve. Oo, çok iyi acı. <laughs> This is me yani. Bu benim. Müthiş ya. İşte bu efsane olur falan. <laughs> Ama güzel kestim adamı. O kadar ok ne kadar işime yaradı yani. Ok power. Şurada Türk var.
Neyse hacı. Ben bir Iron Sword'um yapalım. Oh be. Şimdi azıcık da olsa iyi zırhımız oldu. Diğerinden çok daha iyi yani bir öncekinden. Şimdi kontrol edelim. Allah kaç şimdi. Kaç kaç kaç. Lan teamdik biz hani. Mal. Aa. Yürek yemiş adam. Vah. Vah. Lan bana dalma. Bana dalma. Ona dal. Bana dalma. O sana okuyor, ben değil. Ayıcı takım. Tabii ki de Ayıcı öldü. Vah kesmiş. Vah hack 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 hack. Hacker hacker. Uf be. İbnelik vol kaç acaba? Diamond Sword al da. Diamond Sword gel. Heh, lag girdi valla. Çok feci lag girdi. Bunu da giy. Şunu al. Golden Apple al. Heh. Hoppala. <laughs> Diamond'ı attım yanlışlıkla ama hiç almaya uğraşmayacağım. Zaten işime yaramaz bu saatten sonra. Cuhuma Team. Ya X team bunları. Fuck ya. Tek gelin lan adamsınız. Neyse şu... <laughs> Ay bence kazanan benim. He he iki F P S benim iki F P S'de çok güzel yalan atıyorsun bebek. <laughs> iki F P S olsa atamazsın. Neyse. E, bugünlük bu kadar. iki F P S olsa hareket edemez lan. Evet bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.